O da veriliyor. O da veriliyor. Hiç birbirine siyakı sibakı uyuyor mu? Biri diğerini tutuyor mu? Böyle bir şeyler yok. Nihayet gönderiliyor bundan Meyve Risalesi. Bugün Meyve Risalesini okuduğunuz zaman hayır ondaki e, azameti ifade karşısında insan dona kalır. Takdir eder. Böyle yazıldı, ben bunu gördüm. Sonra daha garip bir şey var.
Daha görmedim diyorsun ya.
E, <laughs> Fazla da görmedim canım. Altı eserin bu şekilde bütün imkansızlıklar, memnuiyetler içinde eser yazılıyor. Dışarıya çıkmasına imkan, ihtimal yok. Bu eserlerin hepsi de dışarıya çıkıyor, dışarıya çıkıyor, dışarıda neşrediliyor, neşrediliyor efendiler, arkadaşlar. Biz ona şahidiz. Dışarıda da bunlar neşrediliyor. Hatta bir gün bir tek pusula yakalanmış. Pusula Afyon'da. Bu pusula için öyle tahkikat yaptılar. Bu tahkikat yapıyorken o bizim büyük Afyon müdafası bilmem neler dışarıya çıktı. Hiç onların şeyi olmadan dışarıda da intişar etti ve neşredilenlerden de bir nüsha temyiz baş müdde umumisine verildi. Öyle olduğu halde o ağır ve şiddetli hücumu olan o müdafaa oldu olmasına rağmen baş müdde umumi benim beraatimi talep etti. Yani bu harikuladedir canım, görülmemiş şekilde, görülmemiş biz. Yani ben Bediüzzaman Hazretlerinin en az yüzlerce kerametine, zahir kerametine şahit olmuşumdur. Fakat en küçük böyle bir keramet zuhureti hemen reddeder. Hizmetin keramettir, nurun kerametidir. Benimle alakası yok. Bir gün, neyse kusura bakma, bunu istitraden söyleyiveriyorum. Emirdağ'a Emirdağ'da Mehmet Çalışkan, diğerleri gittiler. Benim geldiğimi hemen aldı beni, ziyaret etti. Okşadı mokşadı. En sona şöyle dedi, kardeşim, şey bugün mü? Sen bugün derhal git buradan. E, zira buranın kaymakamı çok münafık, bir hadise çıkarma ihtimali var. Sen bir an evvel emri aldık. Çıktık biz.
Mehmet Çalışkan'ın dükkanına vardık. Onlar yemek hazırlamışlar falan. Siz dedim yemek yediriyorsunuz bana ama ben dedim emir aldım dedim. Döneceğim dedim mecburen derhal dedim şeye bakın dedim. Vasıtaya bakın falan. Ho dediler. Vasıta bir defa geliyor buraya dediler. O da gitti dediler. Senin hususi paran filan varsa dediler. Hususi bir taksi tutalım gönderelim. E nerede Hacı Ahmet'te kavuşacak bak. Netice itibariyle
Hacılığından haberimiz yoktu abi.
o gün e burada dediler. Bugün mecburi kalacağız. Aman dedim. Duyar filan eder de dedim. Ne hale geliriz sonra dedim. Hiç dedim şey yapmamak şartı. Biz seni göstermeyiz dediler. E ikindi oldu. İkindi oldu. Camiye gideceğiz. Aman dedim beni yakın yerlerden geçirmeyin de kenarlardan, sapa yerlerden dolaşalım, camiye gidelim. Onların bir büyük camisi var. Götürdüler. Camide namaz kıldık falan ettik. Yine saklı yerlerden döndük. Bir an evvel Mehmet Çalışkan'ın evine kapandık. Orada misafir kalacağız galiba. Başka yol yok. Ertesi gün gidilecek. Evine kapandık. Neyse akşam Allah ne verdiyse yedik içtik. Misafirler gelmeye başladı. Gelen doldu, gelen doldu. Ne kadar hakimi, ondan sonra efendim şusu busu hep yüksek tabaka doktoru bilmem nesi geldiler. Şimdi tabii bunlar hep münakkit vaziyetinde. Boyuna bana bir suali sormaya başladılar. Şimdi biz o gün gece yarısına kadar öyle bir fütuhat geldi, hiç aklıma gelmeyen şeyleri de orada inayet-i ilahiyle onlara söyledim. Artık oh dediler, bu işe tam doyduk dediler, bütün müşkillerimiz halloldu falan dediler. Gece yarısından sonra onlar dağıldılar. Biz de tuttuk. Gece yarısı namaz kıldık, yatağa yattık. Sabah namazına kalktık, namaz kıldık. Aman dedim ben bir an evvel gitmenin çaresine bakayım. Ah, üstadım hizmetçi derhal geldi. Zübeyir, jandarma. Ah, kardeşim dedi, Üstad Hazretleri sizi istiyor dedi. Eyvah, yandık dedim ben şimdi. Mehmet Çalışkan dedim, kalk bakalım. Suç senin. Beni göndermeyen sensin. O da beraber korkma sen dedi bana. O. Vardık. Neyse ben vardım. Önüne diz çöktüm, oturdum. Mehmet Çalışkan ayakta, o da oturdu.
Hiç bize ne için kaldın, niye gitmedin bir şey demedi. Şöyle kaşlarını şey etti. Kardeşim dedi, bu gece kalmaklığınız çok isabetli oldu dedi. Gece dinledin mi mübarek orada konuşanları? Çok isabetli oldu dedi. Ondan sonra biraz bize daha neler söyledi şey etmiyorum. Yani o gece yapılan sohbet aynen sanki telkin edildi. Tasarruf edildi. Biz buna benzemez neler gördük kardeşim. Yani ne hadiselere şahidiz. Hiçbir zaman üstadın karşısına gidip de bir şey gönlünden geçerse sen daha ağzını açmadan onun cevabını almamak imkanı yoktur. Ben Üstad Hazretleri'nin yanında bir de İstanbul'da şey istinsah ettik. Asay-ı Musa'nın Arapçasını Abdülmecid Efendi tercüme etmiş de Üstad Hazretleri Mehmet Feyzi Efendi'ye haber göndermiş. O da hastalığını şey yapmış. Ben de o zaman Ankara'daydım. İstanbul'dan birisi geldi. Biz hoşbeş sorduk. Benim de Ankara'ya, İstanbul'a falan gitmeye maddi gücüm de müsait değil o günlerde. Dedi, Üstad canım çok sıkılıyor dedi. Hayret ne var ne için dedim. Şey dedi istinsah ettirecek Asay Musa'yı. Ah, Mehmet Feyzi Efendi'ye haber göndermiş. O da ben hastayım demiş. E, Arapçayı herkes yazamaz ki. Az çok Arapçanın imlasını tam vakıf olarak yazmak lazım. Ben İstanbul'a falan gitmekten çekiniyordum. Şöyle bir düşündüm. E dedim Ahmet sana dedim vazife düştü. Bu vazife senin dedim. Derhal gidip bu yazıyı yazacaksın. Arkadaşlar Sungur da oradaydı o zaman. Sungur'a dedim ki kardeşim dedim ben İstanbul'u aman dedi ne nasıl ne çabuk karar verdin. E dedim vazife bize düşüyor dedim. Herhalde bizim gitmekliğimiz lazım dedim. Ben ama dedim Hüsnü'yü de götürsün. Abi sen bilirsin istediğini yaparsın. Ertesi gün hemen gittiler bununla bir e, bilet aldık şeyden. Tabii kendi paralarımızla alıyoruz. Ee, otobüs bileti aldık. O zaman İstanbul'a Ankara'dan on liraya gidiliyordu. Paranın ehemmiyetine bak. Trenle falan gitmek bizim için mümkün değil. Neyse bizi uğurladılar. Bindik şeyden, o Hergele meydanından. Yola çıktık. Yol epey yol e, gittikten sonra Hüsnü dedi ki bana, abi dedi, şimdi dedi, biz dedi oraya gece yarısı varacağız dedi. Bu dedi otobüs dedi, Sirkeci'den falan dedi şeye, Reşadiye Oteli'ne Fatih'e varıncaya kadar gece yarısını geçecek dedi. Üstadın dedi oradaki dedi kardeşler de dedi evlerine gidecek dedi. Bizi dedi Reşadiye Oteli'ne dedi kimse almaz dedi.
Biz orada meydanda kalacağız dedim. Oğlum dedim gayri ihtiyari ama bunlar. Kardeşim merak etme dedim. Bizim buradan gittiğimizi söyleyen söylerler ona dedim ben. Kim söyleyecek bizim ne gittiğimizden haber kimsenin var ne geldiğimizden. Neyse biz dediği gibi şeye vardık, Üsküdar'a vardık. Üsküdar'da araba vapuru bir iki defa bize sıra gelinceye kadar gece yarısını geçti. Gece yarısı Sirkeci'ye vardık, hemen alel acele endik, bir taksi tuttuk. Hücum şeye, Fatih'e. Ben eskiden İstanbul'u bilirim. Şehzadebaşı'ndan geçiyorken Hüsnü dedi ki, abi dedi kardeşler geçiyor falan dedi. En dedim, en çabuk yakala onları. Endi o koştu, onları yakaladı. Onlar da benim geldiğimi duyarak koştular geldiler falan, sarmaştık falan ettik. Ben İstanbul'a biraz bir şeyler götürmüştüm. Onları koltuklarına aldılar. Şimdi onların yerine, yani Süleymaniye'deki o şimdiki malum eve gitmeye başladık. Eve vardık, oturduk oturduk. O şimdi Almanya'da bulunan Abdülmuhsin kardeş gülmeye başladı. Ne gülüyorsun falan dedim ben. Sorma dedi. Biz dedi hiç dedi bu yoldan geçmiyorduk dedi. Şehzadebaşı'ndan. Bugün dedi ki hadi bir de bugün bu yoldan gidelim dedik dedi. Tabire bak şimdi. Sonra dedi daha garip bir şey var dedi. Ne o dedim. Üstad Hazretleri bugün bize tutturdu dedi. Ekmeği alın bana demiş. Canım üstadım bizim ekmeğimiz çok işte, sana bir, bir tanesi bunun e, on gün yetiyor. Ekmeği aldırıp da ne yapacaksın? Yok yok alın, sizin aklınız ermez, misafir olur falan olur demiş. Zorla bunlara ekmeği aldırmış üç dört tane. Orada efendim şimdi ekmek İstanbul'da o zaman vesikeyle bulunmuyor. Şey e, imaretten falan talebelerden alıyorlar. Onlar yumurta mumurta yaptılar. Dıka basa doyurduk karnımızı. Şey tabiriyle. Gülmeye başladı. Bugün dedi üstad böyle böyle yap dedi. Meğer siz geleceğimizsiniz dedi filan. Neyse ertesi gün sabah oldu. Otele gittik. Üstad Hazretlerine benim gittiğimi haber verdiler. Kabul etti falan. Abdülmuhsin dedi ki efendim dedi dün dedi bize dedi boşuna dedi ekmeği aldırmamışsın. Ekmeği aldırdın falan. E sus dedi. Bir şey yok onda dedi. O dedi hizmetin kerametidir dedi. Bize ait bir şey değil falan dedi o. Onu bir azarladı.
Neler gördük, neler neler arkadaşlar. Onun için ne yapalım, bu hakikatleri mezarda söylemeyeceğiz. Onları sizlere beyan etmek vazifemizdir. Ben şuna inanıyorum ki bugün ağabeyimizle konuşturduğumuza göre bu ümmeti Muhammed'i Kur'an'ın hakikatlerine eriştirmek suretiyle yeni baştan iman ve hidayet yollarına ki içinde bulunduğumuz gibi sevk edecek asli vazifedarın peşindeyiz. Ben bu kanaatteyim ama bu kanaat bana ait olabilir. Ben kimseyi bu kanaate iştirak etsin demiyorum. Ama bildiğim samimi bir hakikati
Tamam tamam. Şimdi sen de öyle söyle, ben de söyle.
tamam.
Şimdi biz uzaktayız. Mesela Isparta'ya bir daha eski ölçüyle baksan bir aylık mesafede.
Tamam.
Mektup yazmadan orada beni düşündüren meselenin cevabını ekseriyetle o gün gelen bir mektupta aldım.
Tamam. Tamam. Şimdi Bediüzzaman uzak. Ne yapalım? Biz istediğimiz kadar örtelim.
Sonra hadi ben geciktik ama orada açıklayayım. Dün şeye Sahabe'ye anlattık. Tunceli Harekatı iki bin dokuz yüz otuz sekizde yaptı. Vaziyet çok ehemmiyetli. Fakat izharı zor. Bir fiil muhaberemiz de o sırada munkati. Mektup kesilmiş vaziyette. Tunceli Harekatı'na gideceğiz. Türkçesi imha üzerine gidiliyor. E benim de bu iş aklıma yatmıyor. Fakat bu şeyi, bu hissimi açığa çıkarmama imkan yok.
İmkan yok.
Hiç kimseye emniyet edip söyleyemiyorum. Bir düşünce içerisindeyiz. Yürüdük, gidiyoruz. Babam sağ rahmetli, işte bir başka büyükler de orada bulundular. Onlarla görüştük. Hayvana bindim. Baktım evde bizim hizmet eri koşuyor. Durdum. Bir zarf. Derhal açtım. Kastamonu ilakesinde geçer. Fakat şu vaziyeti ancak söyledikten sonra onu okursanız o zaman hakikat anlaşılır. Şimdi şöyle diyor. Abdülmecid Efendi mektuba hiçbir şey yazmamış. Aynen zarfı değiştirmiş, bana göndermiş. Abdülmecid Efendi göndermiş.
Hayır.
İşte selamdan sonra Hulusi'nin bir hüznü, bir gaibesi var ediğini hissediyor. Merak etmesin. Risale-i Nur şagirtlerine inayet ve rahmet-i ilahiye nezaret edilir. Dünyaya ait meşakkatler madem sevap verir geçerler, o musibetlere karşı sabr içinde, şükr ile, metanetle mukabele edilmek gerektir. Sen ve Hulusi bütün dualarımda ve kazançlarımda berabersin.
Ya.
Said Nursi. Şimdi bunu okudum. Yani bana dünyayı verselerdi o kadar bir sevinçti.
Tabii tabii.
Öyle bir emniyet hasıl oldu ki bana. Öptüm, başıma koydum, koynuma koydum. Yine de kimseye bir şey söylemedim.
Evet.
Elhamdülillah verilen vazife gayet çetin ve mutlaka ağır, kanlı bir vaziyete girmek şeysi var. Fakat Cenab-ı Hak öyle siyanet etti, öyle siyanet etti ki kirlenmeden o badireden kurtardı.
Elhamdülillah.
En çetin vazife için mutlak şey yapmak, yani eli bulaştırmak imkanı var. Sonra mesul mevki. Neyse, bu da böyle. Evet. Şimdi yine kendi sözüne geleceğim. Yine Barra'da. Kur'an'ın bütün surları yıkılmıştır. Kur'an tek başıyla kendini müdafaa ediyor. Bu sözün manası, kanaatim. Kur'an'ın bütün surları yıkılmıştır. Kur'an'ın surları şunlar. Dini tedrisat yapan medreseler ve mekteplerdeki din dersleri, nihayet tarikat yönünden camilerin arkasındaki Allah Allah diyenlerin toplandığı yerlerin kapanması en büyük musibet olarak başımıza gelmesi Kur'an'ın yasak edildi.
Şimdi Kur'an'ı malumunuz kıbla duvarına asmak, atlas kaba koymak, atlas kılıfa koyup kıbla duvarına asmak, Cuma akşamları da ölülerin ruhuna Yasin-i Şerif'i okumak için mi kullanacak? Böyle mukaddes bir kitap. İşte o mübarek kutsi kitabın ehemmiyeti manasına işaret ettirecek İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali derecesinde bir zat vazifedardır. Ve o vazifenin icabını hepimizin bildiği gibi en ağır şartlar altında daima hayatı tehlikede olarak bu vazifeyi yapmak suretiyle geçirmiştir. Bunun için fazla söz söylemeye zannederim hiç ihtiyaç.
Şimdi burada bir sual var. Kusura bakma. Niçin bu kadar mühim bir vazife? Ümmeti Muhammed'e İslami hakikatlerin yasak edildiği bir zamanda en büyük hakikatleri e, ızhar etmek üzere bir Bediüzzaman memur edilmiş. Bunu, bu tahsis, buna bu vazife, bu tevcih ne için bir seyyide? Çünkü ahir zamanda ümmet Muhammed'i kurtaracak bir seyyid olacak. Peygamberin sülalesinden olacak. Böyle bir zat hakkında beşaret varken, böyle bir zat görmüyoruz da mahiyeti meçhul olan, nesebi meçhul olan bir zatın vazifedar olduğunu müşahede ediyoruz. Bütün dava burada. Kafalarımızda hasıl olan yani şeyler, e, soruların merkez sikleti bu.
Peki şimdi siz o mektubundan haberdar değilsiniz öyleyse.
Değil.
O mektubun, bir mektubunda öyle buyurur ki, Hazreti Peygamber'in alı ikidir. Birisi nesebi al, diğeri onun getirdiği ahkam-ı şer'iyeye tevfik hareket edenler. Evvela kat'i surette bilmiyoruz ki yani nesebi âle mensup değildir.
Yani mensup olması muhtemeldir diyorsunuz, öyle mi?
Yani kat'i biz bilmiyoruz. Fakat mensup olması muhtemeldir.
Vazifesinin ehemmiyeti buna şehadet etmez mi?
Şimdi bunların üzerinde zannederim fazla mütalaa yürütmek
E yine gözlerimiz kapalı kalacak.
bize, bize hiçbir hiçbir şey getirmeyecek. Biz şimdi bize bıraktığı miras üzerinde kafamızı çalıştırıp istifade etmenin çaresine bakalım.
Peki, kusura bakmazsan bir sual daha sorayım. Bu davaya inanmayanlar şöyle diyorlar. Siz Bediüzzaman'a çok fazla değer verin. Bu adam ne getirmiş? Bu adam, bu zat bir takım dini eserler yazmıştır. Bu nevi dini eserleri birçok İslam alimleri de yazıyorlar. Bunlardan, bunların ne farkı var ki bunda bir hususiyet görüyorsunuz? Bu da alel mutlak bir din alimidir. Eserlerine mucize diyorsunuz. Kur'an'ın mucizeleri diyorsunuz. Sirr-i icazından tereşşüh etmiş diyorsunuz. Diğer bütün İslami eserler de Kur'an'ın hakikatlerini ifade için yazılmış olan ilmi cehitlerden başka nelerdir? Bundaki bu hususiyet nereden icap ediyor? Bunun bu husustaki buna değer izafe etmesi biraz da gulü veya hüsnü zanda fazla ileri gitmek değil midir diye bunu söylüyorlar.
Yani insan sevdiğini fazla metheder, kusurunu görmez, görmek istemez. Bu noktaya mı sözü getirmek istiyor?
Gayet tabii canım, halk böyle diyor.
Yani siz sevginin mağlubu olmuşsunuz. Bu kadar sevilmeye diye onların sözünü söylüyorum, sizin değil.
Evet, evet, evet. Yani diğerleri de o nispette tepkiyle şayan olmasa bile onlara benzemektedir.
Ha. Şimdi, şimdi o zat bidayet ömrünü başka türlü geçirmiş. Kendisi kendi nefsi için dediği nedir? Ey methe düşkün, şöhrete müptela gibi tabirleri kullanıyor.
Malum.
Şimdi ha, hakikatte kendisi bunun talibi değil. İstemiyor. İstemediği halde bir şöhret kazanmış Bediüzzaman ismini babası koymamıştı. Bunu Şeyhülislam, benim bildiğim Musa Kazım Efendi ona bu ismi vermiş. İstanbul'a gittiği zaman da bir kere daima mücip mevkiinde kalmış. Sual sormamış.
Sail değil.
Daima cevap vermiş.
Şimdi onun da sebebini şöyle beyan eder. Diyor ki ben onların hocalığından şüphe etmiyorum. Fakat onlar bana hocalığı layık görmüyorlar. Onun için ben yalnız cevap veririm. E bütün cevaplarına harika bir tarzda bütün suallarına cevap verdiğimden dolayı artık bana Bediüzzaman isim vermişler. Fakat sonunda ne yaptı? Bir zaman bana Bediüzzaman derlerdi. Bediüzzaman da Risale-i Nur olduğu tahakkuk etti.
Yani kabul ediyor.
Demek, demek ki şu zamana Bediüzzaman bu zamana bu zamana göre Risale-i Nur Bediüzzaman vasfına layıktır. Peki onların dedikleri gibi düşünelim. Bir fakirden, yani böyle bir silsile-i saadattan olduğu kat'i surette bilinmeyen bir zattan böyle kıymetli eser, ha, böyle kıymetli eser geldi diyelim.
Ha.
Peki bir misli getirsinler. Sonra tecrübe edenlerin şeyine bakalım. Birçok gençleri dinliyoruz. Mesela aynen şöyle söylüyorlar. Ben böyle bir genç değildim. Bunu hakim huzurunda söylüyor. Hakim Bey, ben ipsiz sapsız bir gençtim. Şu Risale-i Nur dairesine girdikten sonra insan oldum diyor. Peki bir şeyin kıymeti eserinden anlaşılır değil mi? Madem ki böyle kıymetli bir netice bu eserlerde var. Sonra tatbikata gelelim. Gördüğümüz şeyler. İlk defa Risale-i Nur dairesine girmiş ve bir gün bu kaderin sevkiyle bir sohbet esnasında bulmuş, ertesi gün bana pek çok kimselerin müracaat ederek bu gece Üstad Hazretleri'nin rüyada gördüm. Bir defaki sohbetten, dersten hemen Hazreti Üstad'ın rüyada görünmesi ona bir kuvvet veriyor. Bu iş, evet, beklediğim bir iştir ve benim manevi derdime derman olacak eser buradadır. Yani eser budur diyor. Bunu kendisine artık o şevkin şeyi içerisinde sarılıyor, hizmette mühim bir fert olarak devam ediyor.
Biz bu noktalara bakıyoruz. O da kendisini zaten çekiyor şeyde. Ha, hediye bahsinde dediği gibi mezhebimizce en muteber imam olan evet, İbn Hacer Askalani İbn Hacer Askalani diyor ki sana selahat niyetiyle verilen bir şeyi eğer salih olmazsan almak haramdır. Eğer salih olduğunu şey dersen, yani ben salihim dersen, o selahatin ademine delildir, alameti gururdur.
Tamam.